Üf, Brookhaven'da yine aynı bir gün. Artık çok sıkıldım. Kardeşim bana mesajlarında bile bakmıyor. Küçük kardeşini hep unutmuş Gizem. Hiç kimse benim mesajlarıma bakmıyor. Ben burada çok yalnızlıktan küsülüyorum ya. Çok yalnızım. Brookhaven'da çok yalnız ve güzel bir kızım. Ama hiç kimse beni sevmiyor. Ne yapmalıyım? Neyse bari ben de birazcık dışarıya gidip dolaşayım. İnşallah market açıktır. Çikolata istiyorum. Burada pek çikolatam kalmadı. Ama bir şey diyeceğim. Ama ablam benim arabamı alıp da gittiği için ben gidemiyorum. Ya öf, ben ne yapacağım? En iyisi kanalıma bakmak. Umarım çok büyük bir abonem olmuştur. Umarım birkaç abonem yükselmiştir. Bakayım ben bir. Of ya. Hiçbir abonem yükselmemiş. Hatta düşmüş. 2 abonem düşmüş. 231 abone olmuş. Öf ya. <laughs> Hiç kimse kanalıma abone olmuyor. Keşke abone olsalar. 300 abone olsam keşke. Öf canım çok ama çok sıkılıyor ya. Bu ne? Aa, rakun. Çok güzel görünüyor. Rakun. Kapatayım ben bunu en iyisi. Nasıl kapatılıyor bu? Kapan. Tamam. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Kapamayı bile bilmiyorum ya. Bilgisayarı. Öf öf. Öyle dolaşıyorum sadece evin içinde. Çok sıkıldım. Birazcık gideyim de bari birazcık dolaşayım bari. Kapıyı açayım. Gidip arabamı alayım. Dur bir sen, benim arabam yok ki. Ben bir çocuğum. Neyse bari ben de yürüyerek gideyim. Üf üf ya üf. Çocuk olmak çok kötü bir şey. Ablam da yok yanımda. Üniversiteye gittiği için ben burada tek kalıyorum. Annem ile babam da zaten yok. Bu ne? Ay yangın var! Aa, aa, aa. Bizim mahallede deli valla deli. Bizim mahallede deli. Kapak açık. Fatura çok kalacak. Aa, çikolata işte burada.
Çikolatayı alayım da bari. Yapacağım. Ya bütün şeyler niye açık? Bakkal amca nerede? Bakkal amca. Neredeyse faturan çok gelecek. Bakkal amca yok mu? Bakkal amca yoksa ben parayı şöyle bırakayım. Çıkın çıkın çıkın. Ben parayı şöyle bırakayım da bari. Hemen gideyim ben. Ah, kafam direğe çarptım. Çikolatamı yiye yiye gideyim bari. Bizim mahalle çok deli ya. Ama bir şey soracağım. Ben sürekli evde geçiremem ki ben günlerimi. Hep saçımı tarayarak geçiriyorum. Hep. Neyse bari ben biraz şuralarda biraz yürüyüş yapayım. Bu şarkı nereden geliyor ya? Neyse. Gideyim de bari. Birazcık dolaşayım. Hiç dolaşasım yok ama yine de dolaşacağım sanırım ya. Ha doğru. Benim okulda bir işim vardı. Hocamla konuşacaktım. Ama bugün cumartesi. Olsun boşver, okuldadır o, okuldadır. Okulda mıdır? Yani okul kapıları açık yani, bilmiyorum. Şey varsa. Aşağı aşağı. Koş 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 koş. Gidip bakmam lazım. Hocam orada mı? Çıkacak ama yine de boş ver. Kim? 10 artı 10 eşittir 20 mi? Yanlış bu. Hocam yanlış yapmışlar. Bu 10 artı 10 eşittir. 10 artı 10 eşittir 5 olması lazım hocam. Pardon. 10 artı 10 eşittir 10 olması lazım hocam. Yanlış yapmışlar. 10 artı 10 eşittir 10. Evet. Bu olması lazım. Hocam neredesiniz? Kapı açık giydim. Kusura bakmayın ama size bir şey soracağım. İngilizce yerinde misiniz hocam? Evet, bu haklıdır. Haklı. Evet. Burada ders işlemiyoruz. Biz burada yapıyoruz. Evet, bunu yapıyoruz. Bıtı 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 yapıyoruz. <laughs> Ben laboratuvarı fen dersi işledim. Ve burada hiçbir ders yemedik. Neden? Çünkü bugün fenimiz yoktu. Yani neden burada ders yemedik? Çünkü fen dersimiz yoktu. Ay, müdürün odası! Kaç kaç kaç. Müdürün odasına hayatta girmek istemiyorum. Konferans salonu. Çok sıkıcı. Hocam yokmuşsunuz, varsanız 2A, yoksanız 1A. Eğer hiç hiç yoksanız E deyin arkadaşlar. Eğer yoksanız da A, hiçbir şey demeyin. Eğer varsanız da hiçbir şey demeyin.
Varsanız hiçbir şey demeyin. Yoksanız A deyin. Hocam. Hocam yokmuş burada. Tamam. Varmış. Hiçbir ses gelmedi. Ya hocam yok. Hocam yok. Üf, ben de bari evime gideyim. Sürekli aynı ferayeyi uyguluyorlar bana. Sürekli aynı şey. Hep gidiyorum, gidiyorum, şey yapıyorum, yok. Neden? Çünkü yoklar. Hiç kimse yok. Güneşe bakayım. Güneş nerede? Güneş yok. Arkadaşlar hayırlı olsun, artık güneşimiz yok. Aa, güneş batıyor. Benim hemen eve gitmem lazım. Koş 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 koş. Bu bugünüm de çok sıkıcı geçti. Arkadaşsız geçti. Çok sıkıcı. Hem arkadaşsız hem yüreksiz. Her neyse. Yine de bilgisayar, yine de televizyonum var. Açıp oturup burada izleyebilirim. Brookhaven TV. Dönüşler. Brookhaven. Survivor. Versus Game. Brookhaven. Evet, bunu izleyeceğim. Bakalım ne yapıyorlarmış. Telefona bir daha ablamı arayayım en iyisi. Bu hat meşgul veya başka birinin elinde olabilir. Lütfen başka bir zamanda tekrar denemeyiniz. Ya neden denemeyeyim ya, neden? Çünkü sesini duymak istemiyorum. Neden ya? Hep neden bana geliyor ya? Hepsi benden mi kaynaklanıyor ya? <laughs> Yatağıma gideceğim. Ne yapıyorlar bunlar da? Kapa şunu da. <laughs> Ben saçımı fırçalayıp yatacağım. Yeter artık. Ben burada istemiyorum. <laughs> Saçımı tarayıp yatacağım. Anam oturdum. Ben o kadar çirkin miyim ya? Ben o kadar çirkin miyim? Ya çok güzelim. Ne çirkinmiş gibi davranıyorlar bana. <laughs> Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Tamam. Ağlamam geçti. Neyse bugünümüz sonuna geldi. <clears throat> Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer kanalıma abone olup bu videonun part 2'si gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın. Ve en önemlisi arkadaşlar yorum yapmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.